Kamerada.
Kamera Minderini etmesin diyor.
Lan tilki lan tilki.
Evet arkadaşlar, bugün yine sezonun sonlarına doğru yanaştık. Sezon kapanmadan güzel bir domuz avı yapak dedik. Arkadaşım Abdullah sağ olsun bizi domuz avına yine davet etti. Sürekli beraber av yapıyor zaten. Güzel de domuzlar çıkarıyor. Bugün inşallah yine Abdullah oğlunu falan arkadaşlarımız falan sürek yaptıracak. İnşallah güzel bir sürü yakalayacağız yine. Sürüyü yakaladığımız zaman zaten sizlerle de paylaşacağız. Şimdilik cümleten bütün domuz avındaki arkadaşlarıma rastgele diyorum. Kazasız belasız güzel bir avlar diliyorum.
Rastgele.
Rastgele.
Domuzlara doğru gidiyor şu anda. Arka taraftan sürek yapıyorlar. Biz de şu ileride bir bağlak atacağız. İnşallah rastgele.
Tamam, kameracıyla şey ileri varıyor. Senin soruttuğun yere siz ileri geçeceksiniz.
Yok, dereye gidelim.
Baba sana gelecek, öyle dur baba.
Deredeki su dereye girdi.
Ben sana haber edeceğim, sen dur şu an sakin duruyor. Tam senin hizana doğru geliyor şu an. Tek bir tane. Tamam.
Ya kaybetme, gözden kaybetme.
Abdullah domuz çıktı, köpek peşinde. Domuz çıktı, domuz çıktı, köpek peşinde bak. Köpeğin sesine göre gitsinler bak. Domuz köpeğin peşinde.
Domuz bu tarafa doğru koştu. Geri durdu orada. Köpeğe saldırdı.
Tam sırtta, tam. He. Tam. Biri kişiden bir 200 metre aşağı koşsun, aşağı koşsun.
Parladı domuz.
Nereye?
Terse gidiyor o tarafa daha. Yamaçta. O yana dereye aşağı gidiyor.
E, tamam gördüm.
Görebiliyor musun Sefa? Bana aşağı dikildi geliyor Sefa. Ama yüksek geçeceğe benziyor.
Aha yanaştı Sefa.
Ne gördüm.
Hocam sen yine Nebikoy tarafında tarlanın altında bir beyazlık var. O sensin herhalde değil mi?
Lan sağ tarafına koşsana lan, sağ tarafına geri açacak domuz lan. Bak bir geri koş, aşağı koş, Kızılöz'e doğru koş. Bak aşağı doğru koş lan, aşağı doğru. Sağına lan, Kızılöz'e doğru, Kızılöz'e lan, Kızılöz'e lan. Kızılöz'e doğru lan, Kızılöz'e doğru.
Öyle dursun, öyle dursun, öyle dursun.
Geçiyor domuz, Kızılöz tarafından geç, önünde.
Tam önünde bekliyor.
Bahri domuz önünden geçiyor. Geçti herhalde. Tüfeğe yüzde.
Sesinde.
Evet.
İyi hadi be. Ha. Müdür, duyuyor musun beni?
Geldi Sefa. İleri koş, ileri koş. İleri. Bir daha.
Siz köpekleri yakalamaya gayret edin. Köpekleri yakalayın siz. Biz domuzları çekiyoruz şu anda. Çiftliğin orada, çiftliğin oradan geri. Aşağı doğru gelin, aşağı doğru. Domuzlar benim tek vurduğum yer var ya yukarı. Ben sabah gibi.